Karaman KGRT ekranlarından herkese selamlar. 2023 yılının son cumartesi pazarında sizlerle beraber pazarın nabzını tutacağız. İyi seyirler. 2023 yılının son cumartesi pazarındayız efendim.
Evet.
Neler düşünüyorsunuz? Nasıl gidiyor satışlar?
Valla satışlar şükür, çorbamız kaynıyor ufaktan. Tabii milletin biraz alım gücü düşük ama inşallah seneye biraz asgari ücret çoğalırsa, emekliye de tabii biraz daha fazla zam verirlerse biraz daha hareketlenmesini bekliyoruz.
Asgari ücreti nasıl buldunuz?
Asgari ücret normaldi. Fiyatlar yüksek, milletin alım gücü düştü. Biraz da yükselmesi lazımdı. Mesela emeklinin şu anda en az 15 milyar alması lazım.
Pazarda fiyatlar ne durumda? Ürünlerinizin fiyatlarını söyler misiniz?
Şöyle diyeyim sana, Türkiye'nin en ucuz yeri bence Karaman Pazarı.
Kaç TL şu an?
En kral portakal en 12,5, ucuz da 5 lira. 5 liradan başlayan 12,5'a kadar portakal var. En kral 12,5 lira. Yani başka illere varın, 15 liranın altında portakal bulamazsınız.
Bugün biraz yoğunluk var mı?
Tabi bugün biraz daha yıl sonu olduğu için yoğunluk var tabii cumartesi.
Peki de sizi tanıyalım bir de en son olarak.
Ben pazarda Ahmet Coşar, yıllardır bu işi yaparız. Coşaroğlu'dur. 30-40 yıldır pazardayız. Baba mesleği, dede mesleği.
Söylemek istediğiniz bir şey var mı yeni yılla alakalı?
Herkesin yeni yılını kutluyorum. Vatanımıza, milletimize zeval gelmesin. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Merhabalar. Tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, hoş geldiniz. Ben Hüseyin. Soy ismi Kavas. Pazarcılık yapıyorum 3-4 yıldır beri. Bu işi icra ediyorum.
Evet, biliyorsunuz yeni yıl geliyor. Yılbaşına az kaldı.
Evet.
Ve bugün cumartesi pazarında yılın son pazarıyla sizlerleyiz.
Evet.
Ne düşünüyorsunuz? Satışlar nasıl?
Doğru. Son cumartesi pazarımız. İnşallah seneye dediğim haftaya yani seneye cumartesi pazarına çıkacağız. Bugün pazarımız iyi. Maşallah karnabaharımız, ıspanağımız, pırasamız, ürünlerimiz çok taze. Direkt tarladan getiriyoruz. Fiyatlarımız da çok uygun maşallah.
Bahseder misiniz fiyatlardan?
Şundan bahsedeyim. Gerçekten ciddi manada diyorum yani domatesin, biberin yanında kış sebzeleri çok uygun fiyatlar. Yani mesela şu baharımız ortalama 2-3 kilo geliyor. Fiyatı 40 lira. Çok uygun bence. Lahanamız bak kocaman bir lahana. Bir tencere yemek çıkar ortalama hocam.
Ne kadar fiyat?
Tanesi 30 TL. Çok uygun. Yani ikinin oldu mesela ikinin fiyatı düşüyor yani ister istemez satamıyoruz. Fiyatına vurmak zorunda kalıyoruz. Ispanağımız bak pırasamız var. Kameradan gösterebilirler arkadaşımız. Pırasamız gerçekten kalem gibi. Çok şahane. Kilosu 20 lira.
Siz memnunsunuz o zaman.
Pırasa biz memnunuz ya. Biz gerçekten bir yani satıcı olarak, esnaf olarak ben yani 27 yaşında bir gencim. Bu işten de memnunum, hayatımdan da memnunum. Gerçekten iyi şartlarda yaşıyoruz. Benim düşüncem o yani.
Evet, yeni yıl gelirken ne söylemek istersiniz başka?
Yeni yılda herkese mutluluklar, huzurluklar, sağlıklar nasip eylesin inşallah Rabbim. Başka da bir temennim yok ya. Allah'ım inşallah güzel bir yıl geçiririz ya. İşte geçtiğimiz senelerde gördüğünüz depremler oldu, afetler oldu. Allah'ım inşallah bu seneyi böyle huzurlu, sağlıklı geçirmemizi nasip eder. İnşallah.
Çok teşekkürler.
Allah razı olsun.
Efendim sizi tanıyalım. İsim soyisim.
Benim ismim Hasan Ayaz Özüm.
Efendim siz neler yapıyorsunuz?
Biz de aynı beraber yapıyoruz işte. Mücadele yapıyoruz.
Evet.
Ya, ürünlerimizi satmaya çalışıyoruz.
Son cumartesi pazar yılın ne düşünüyorsunuz?
İnşallah hayırlı vesileler olur. Hayırlı günlerimiz olur. İnşallah Allah'ım senelerimiz 2024 senesi daha güzel olur.
Millet için, hepimiz için. Kışlık ürünlerimizi satıyoruz güzel güzel bak. Pırasamız var, ıspanağımız var, limonumuz var, baharımız var, lahanamız var.
Talepte bir yoğunluk var gibi bugün.
Yok hocam, pazar kış dönemi olduğu için, yani vakitler dar olduğu için yani memur kesimi genellikle manavları tercih ediyor şu anda. Yani insanlar 5'te işten çıkıyor, anladın mı? Yazın böyle olmuyor işte, yazın kalabalık oluyor. Yani şimdi kışın bu aylar böyle geçiyor yani.
Anladım. Çok teşekkür ederim.
Ama her şeyin hayırlısı olsun. Allah'ım her şeyi hakkımızda hayırlısı neyse o olsun. Her şey için vatana millete hayırlı olsun abi.
Alışveriş yapıyorsunuz galiba.
Evet efendim.
Yeni yılın son cumartesi pazarındasınız. Ne düşünüyorsunuz?
Evet efendim.
Sizi tanıyalım öncelikle.
<clears throat> Efendim?
İsminiz soy isminiz.
Ahmet Taş.
Neler düşünüyorsunuz? Pazar nasıl?
Mevsimine göre iyi.
Fiyatları nasıl buluyorsunuz bir müşteri gözüyle bakarak?
Az pahalı da olacak bunlar.
Neler aldınız?
Vallahi mandalina aldık, portakal aldık, havuç aldık, domates aldık, muz aldık.
Ortalama pazar harcamanız ne kadar oluyor genelde?
400.
Bir pazara çıktığınızda 400 TL'yi çıkarıyorsunuz gözden.
Tabii tabii tabii.
Anladım. Çok teşekkürler efendim. Söylemek istediğiniz bir şeyler var mı yeni yılla ilgili?
Şimdi çok teşekkür ederim. Bu mevsimde bulunduğuna şükrediyoruz. Değil mi?
Çok teşekkürler.
Ben de teşekkür ederim.
Neler yapıyorsunuz pazarda? Nasıl gidiyor?
Valla pazar nasıl gitsin abi? Satıyoruz ya. Millet pahalı diyor da.
Yıl bitiyor. Son pazar.
Son pazarımız. Gelecek haftaya bundan pahalı olabilir.
Fiyatlarda artış söz konusu olabilir diyorsunuz.
Aynen. Aynen abi.
Anladım. Şu an nasıl fiyatlar?
Kurtarmıyor. Şu anda abi havuç 15 lira. Şura 10 lira. Turtlarımız 15 lira. Ya bize bir şey kalmıyor abi ya. İnan ki millet çok kazanıyorsunuz diyor da kalmıyor bize.
Vatandaş ne diyor fiyatlara?
Pahalı diyor abi. Altın gibi diyor. Alan gidiyor. Adam bugün coşuyor abi pazar aynen.
Bugün bir yoğunluk var mı? Yeni yılın son günü, zamlar gelmeden önce alışveriş yapalım diyorlar.
Aynen. Zaten ne diyor? Zam, yılbaşı geliyor bak dedik. Alırsanız kazanırsınız dedik. Yeni haftaya bu fiyatı bulamazsınız dedik. Haftaya havuç 20 lira. En kötü şartlar.
Çok teşekkürler efendim. Kolay gelsin.
Rica ederiz abi.
Pazar nasıl gidiyor? Yeni yılın yaklaşıyor biliyorsunuz.
Valla
Cumartesi pazarı yılın son pazarı bugün.
evet, yani şu aralar bir hareketlilik olması lazım da biraz bir durgunluk var yani, öyle söyleyeyim sana. Biraz satışlar, bizim satışlarımız biraz yavaş. Bilmiyorum artık, hayırlısı. Daha pazartesi belli olur. Pazartesi bakacağız tekrar yılbaşı günü. Bakalım abi, hayırlısı.
Yılbaşından sonra fiyatlar değişiklik olur mu?
Valla her şey oldu, buna da olacaktır tahminim diye düşünüyorum.
Aklınıza var mı bir fiyat değişikliği?
Valla bilmiyorum kardeşim, şu an net bir şey söyleyemiyorum ya, öyle söyleyeyim sana.
Şu an belli değil diyorsunuz.
Aynen öyle.
Şu an fiyatlar ne durumda peki mantarlar?
Valla mantarlarımız hesaplı ya, 50, 60, 70 arası. Genel müşteri şu an gayet iyi ya, şu fiyatlar normal ama bir yükseliş olacak gibime geliyor.
Müşteri nasıl buluyor fiyatı? Anladım. Çok teşekkür ederim efendim.
Sağ olun kardeşim, teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Salih Öztürk.
Yeni yıl geliyor. Son pazar bugün. Ne düşünüyorsunuz?
Yeni yıl diye bir şey yok. Aynı gün aynı. Değişen bir şey yok. Aynı hayat devam ediyor.
2023 bitiyor. Nasıldı pazar 2023 yılında?
İyi, fena değildi. Şükür halimize.
Yeni yıldan beklentiniz nedir? Yani önümüzdeki yılda pazar fiyatları ne gibi değişiklik olur?
Hiçbir farklılık olmaz. Sağlık, sıhhat, muhabbet, bol para, başka bir şey değil.
Çok teşekkürler. Evet abi, seni tanıyalım. İsim soy isim.
Ali Küçükavuz, Afganlıyım, yeşillikçiyim.
Evet.
Yeşillik satıyoruz. Kaliteli.
Başka ne diyelim?
Yeni yıl geliyor.
Yeni yıl geliyor. Ben yeni yıl kutlamam ya.
2023'ün de son cumartesi pazarındayız şu anda.
Evet, aynen.
Nasıldı pazar 2023 yılında?
Şu an çok güzel, iyi gidiyor. Fiyatlarımız da biraz pahalı olmasa daha iyi olacak da fiyatlar çok uçkun.
Ne kadar fiyatlar bahseder misiniz?
Marullar 25, asperk 30, diğerleri 10 lira ön çeşitlerimiz. Soğan 25, ıspanak 25.
Önümüzdeki yıl fiyatlar nasıl olur?
İkiye katlamaya ihtimali var. Şu anda başladılar toptan 7 lira diye söylenti var şu an.
Şu an bir yoğunluk var mı pazarda o yüzden?
Var. Şu an yoğunlukla yılbaşı olduğu için yani.
Anladım. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Sağ olun. Şöyle yapın bak. Karaman'da tek yeşillikçi Yavuz Yeşillikçi.
Geldi ama bizim fiyatlar asgari ücretin zamını da geçti.
Fiyatlar pahalı diyorsunuz yani.
Ha, çok pahalı. Biz Tayyip'in arkasında durduk ama Tayyip Bey bizim arkamızda durmadı. Hiçbir zamanda durmayacak herhalde bu gidişle.
Asgari ücret hakkında ne düşünüyorsunuz?
Çok az.
Ne kadar olmalıydı?
Fiyatlara göre çok az. İnsan geçinemiyor bu fiyatlarla.
Marus'um.
Pazarda şu an alışveriş.
Ev kirası 12 milyar olursa bir yerde adam 7 milyar 8 milyarla nasıl ev geçindirsin? Okuyan çocuğun varsa, elektrik, su, doğalgaz, telefon faturaların varsa bu adam ne yapsın? Hastaneye gidiyorsun, doktor parası alıyor senden. Hiç demiyor ki benim memurlarım saatinde bırakıyor mu işi? Yoksa daha mı erken bırakıyor? Hiç kontrol edilen yok.
Yeni yıldan beklentileriniz neler peki?
Ben bu gidişle hiçbir şey beklemiyorum. Yeter ki insanlar insan olsun. Hiçbir şey beklemiyorum. Gerçekten beklemiyorum. Hele gençlikten, yeni nesilden hiçbir şey beklemiyorum.
Peki isminiz soy isminiz?
Hiç gerek yok.
Teşekkürler. İyi günler. İsim soy isim.
Sami Kabak. İşler iyi abim be, fena değil, Allah'a şükür iyi yani.
Bu sene de bitiyor artık. Son pazardayız.
Son pazar. İnşallah Allah sonumuzu hayretsin.
Yoğunluk var mı bugün?
Yoğunluk var bugün abi.
Fiyatlardan bahseder misin bize? Kaç liraya satıyorsun ürünleri?
Abi 5 kilo 36 lira. Elma 10 lira.
Evet.
6 lira.
Fiyata ne diyor vatandaş?
Vallahi hiç şimdilik bir şikayet yok, bir şey diyen yok. Ama bazı mallar çok pahalı, ondan tabii şikayetçiler.
Anladım. Yeni yıldan beklentileri neler?
Abi yeni yıldan ne beklentim olacak? Herkese sağlıklı, mutlu günler dileriz. Başka bir şey değil.
Çok teşekkürler efendim. Hayırlı işler dilerim.
Sağ ol babam, sağ ol, Allah razı olsun.
Gel seni tanıyalım.
Eymen abi. Soyadım Gökgüloğlu. Pazarcılık yapıyorum bir iki yıldır yaklaşık.
Bu yıl bitiyor. Satışlar nasıl?
Abi ya, yılbaşından son kala birkaç fiyatlar falan düştü ama çoğunlukla iyi geçti yılbaşı. Benim.
Pazarda yoğunluk var mı?
Bak akşama doğru da çok oluyor. Sabahları pek iş yok ama.
Akşama doğru fiyatlar düştüğü için mi?
Aynen. Düştüğü için millet tabii asgari ücret şey olduğu için, yüksek olduğu için, fiyatlar da yüksek olunca mecburen ucuza şey alıyorlar. Sebze, meyve.
Asgari ücreti nasıl buldun?
Ama bence iyi buldum da 2 TL ne alakalı hala onu anlamadım ben. Saçma bence benim için 2 TL falan.
Sen 2 TL ile ne yapardın?
Ama 2 TL'ye bir şey alamam maalesef. Yani bir sakız bile 5-10 lira olmuş yaklaşık.
Anladım. Çok teşekkürler. Yeni yıl için beklentin var mı?
Rica ederim. Yani işte beklentim yok yok maalesef. Kalmadı maalesef. İyi.
Hangi kanaldaydı acaba?
Karaman KGRT.
Merkez.
Ali Bilgin, Karaman Merkez.
Evet.
Neler satıyorsunuz?
Domates, biber, patlıcan, salatalık, fasulye, kabak.
Bu yıl bitiyor artık.
Bu yıl son pazar bugün.
Son pazardayız.
Maydanoz 10 lira efendim. Bugün yılın son pazarı, yarın da takvimin son günü.
Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Vallahi geçmişe bakmayacaksın, geleceğe bakacaksın gayrı. Bundan sonra ne olacak? Geçmişte geçti kaldı. Yarına Allah kerim.
Yeni yıldan beklentiniz neler?
Sağlık, huzur, mutluluk. Emeklilere bol zam. Ayın 3'ünde. Şimdi açıklamadılar ayın 3'ünde.
Beklentiniz nedir?
Beklentimiz şu anda 12,5 civarlarında verilirse tabii.
O zaman memnun olursunuz.
Memnunum yani, değişmez. Şimdi 7,5'a da memnunum. O gün 12,5'a da memnun olacağım. Olan bu. Hoş geldiniz efendim, buyurun.
Çok teşekkürler.
Ha. <laughs>
Teşekkürler. Kolay gelsin. Cumartesi pazarındasınız şu anda.
Evet.
Ne düşünüyorsunuz? Öncelikle isminiz, soy isminiz.
Aykut Sapan.
Ne düşünüyorsunuz? Yeni yıl geliyor.
Yeni yıl geliyor, yeni alışverişteyiz hanımla beraber.
Alışveriştesiniz şu an.
Yeni yıldan inşallah sağlık, huzur, mutluluk, bereket. Düşüncelerimiz bu şekilde.
2023 sizin için nasıl geçti?
2023 biraz ondan önceki senelere bakış biraz daha sıkıntılı geçti ama mutluyuz ki yeni seneden daha güzel olacak senelerimiz.
Çok teşekkürler efendim. Mehmet, soy isminiz?
Özer.
Efendim, satışlar nasıl gidiyor?
Satışlarımız göründüğü gibi işte fiyatlarımız belli. Muz 25 lira, portakal 5 lira, mandalina 10 lira ama tezgahımızda müşteri yok nedense.
Yılın son pazarı bugün.
Evet, yılın son pazarı ve güzel, gayet de ucuz. Fiyatlar makul ama müşteri yok.
Yeni yılda nasıl olur pazar?
Vallahi şu gidişata çok zor gibi ya. Asgari ücrete zam geliyor, o gelmeden zaten hepsine zam birden gelmiş oluyor. O yüzden yetişmiyor halka.
Vatandaş ne diyor?
Vatandaşı da bir şey diyemiyorum ki ya, yok diyor. Yok diye diye yok olup gidecekler herhalde.
Çok teşekkürler.
Rica ederim, ne demek.